Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, elbette ki Beşiktaş'ta 1 Eylül'den itibaren son hamleler yapılacak transferle ilgili olarak ama Galatasaray'da birazcık daha yoğun bir transfer çalışması yürütülecek. Malumunuz 48 saat içerisindeyiz. Transferde son 48 saat içerisindeyiz. Avrupa'da transfer kapanıyor. Yarın gece yarısına kadar belli opsiyonları olabilir kulüplerin ama yarın akşam itibariyle Avrupa'da transfer penceresi kapanıyor. Bunu avantaj olarak değerlendirecek Türk kulüpleri. Neden? Çünkü 8 Eylül'e kadar devam ediyor Türkiye'de transfer. Şimdi bazı ayrılıkların da olabileceğini düşünüyorum. Son dakikada Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ın ayrılığı söz konusu olabilir mi? Bana zor geliyor çünkü büyük bir transfer. Son 48 saat içerisinde elbette ki bu transferleri yapabilecek kulüpler var ama herkes kalecisini buldu. Problem bu. Yoksa parasını öderler, Trabzonspor'un istediği rakamı anında da FIFA düzeyinde işlemleri tamamlarlar, bitirirler. Ama ben büyük bir transfer olduğu için bunun çok kolay gerçekleşebileceğini sanmıyorum. Bir de kaleci söz konusu olduğu zaman pazarlıklar daha da uzuyor. Çünkü forvet ve ön mevkide oynayan oyuncular için paraya kıyıyorlar Avrupa'nın büyük kulüpleri ama kaleci söz konusu olduğu zaman belli istisnalar, mesela Alisson Becker'in transferini dışarıda tutarsak belli istisnalar dışında çok fazla para ödemek istemiyorlar. Roma'dan Liverpool'a transferi epey bir maliyetli olmuştu Liverpool'a. Şimdi Burak Kapacak geçen sezon yaz döneminde İstanbul'a geldi. Fransa'ya uçacaktı ve Fransa'ya gitmek için belli bazı Covid testlerinden geçmesi gerekiyordu ki Bordeaux bunu organize etmişti. Çünkü Bordeaux takımına transferi söz konusuydu. Ama son anda İstanbul'da bulunduğu sırada Fenerbahçe devreye girdi ve bu transferi bitirdi. Burak Kapacak Fenerbahçe'de oynamaya başladı. Daha doğrusu oynayamadı, fazla süre alamadı. Bu sezonda oynayabileceğine inanmıyor. Ve Bordeaux kulübü Lig 2'ye düştü biliyorsunuz. Bir aydır Fenerbahçe ile görüşüyor. Onların Burak Kapacak'ı alma niyetleri var ve Burak Kapacak için bedelsiz kiralama ama sezon sonunda da bir satın alma opsiyonu belirliyorlar. Sezon sonunda işte <clears throat> 3 milyon euronun biraz daha üzerinde bir parayla Burak Kapacak'ın bütün haklarını almayı teklif ediyor Fenerbahçe'ye. Burak da artık düzenli olarak oynamak istiyor ve gitmek istiyor. Lig 2'de düzenli olarak oynarsa kendine gelebileceğini, tekrar A milli futbol takımında olabileceğini düşünüyor. Haklı bence. Çünkü Fenerbahçe'de belli ki oynatılmayacak. Bu arada Fenerbahçe bir santrfor alacak. Bu santrfor Maximiliano Gómez mi olur? Maximiliano Gómez hakkında Fenerbahçe'nin Valencia ile mutlak bir biçimde anlaşma sağladığını biliyoruz. 6 milyon euro civarında bir satın alma opsiyonu, daha doğrusu bütün haklarını almak kaydıyla anlaşma sağladı. Ve ek bonuslar ödeyecek. Ayrıca bir sonraki transferinden de %20 pay vermeyi kabul etti Fenerbahçe Valencia'ya. Bu koşullarda Valencia ile anlaşıyor Fenerbahçe ama oyuncuyla hala anlaşılmış değil. Çünkü oyuncunun İtalya'dan da talipleri var ve menajeri İtalyan kulüpleriyle de görüşüyor. İşte malum son 2 gün içerisindeyiz Avrupa'da transfer döneminin kapanması için. Yarına kadar İtalyan kulübüyle anlaşamazsa Fenerbahçe ile Oturup anlaşacak ama İspanyollara göre Maximiliano Gomez'in yeni adresi Fenerbahçe olacak. Yani Fenerbahçe'ye transfer olma olasılığı herhangi bir İtalyan kulübüne gitme olasılığından daha yüksek. Fakat Maximiliano Gómez İtalyan futbolunu ve İtalyan ligini her zaman sevdiğini söylemiş ve İtalya'da oynamaya sıcak bakıyor. Mantıklı bir gelişme olarak gözüküyor bu açıdan değerlendirdiğimizde. Bu arada sürpriz bir gelişme Diego Costa ile ilgili olarak. Diego Costa Rayo Vallecano ile anlaşacak derken anlaşamadı. Şu anda boşta. Son ihtimal olarak yarına kadar Rayo Vallecano'ya imza atabilir ama onu Türkiye'ye getirmeye çalışanlar da var. Elbette ki santrfor arayan Galatasaray, santrfor arayan Fenerbahçe hemen akla geliyor. Belki Cornelius işte Kopenhag'a döndü ve Trabzonspor bu çerçevede Diego Costa'yı da alabilir deniyor. Ama Adana Demirspor'da Balotelli ile yollarını ayırdı ve büyük bir sorundan kurtuldu. Ve böyle transferleri seviyor Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak. Diego Costa'nın Adana Demirspor'a transferi söz konusu olursa bunu da bir sürpriz olarak nitelendirmemek gerekiyor. Çünkü daha önce transferiyle ilgilenmişti. Hatta Antalyaspor'da Diego Costa'nın transfer koşullarını soran Anadolu kulüplerinden bir tanesiydi. Ama ben bu noktada Adana Demirspor'un şansının büyük olduğu kanaatindeyim. Böyle bir gelişme yaşanıyor. Galatasaray Kaan Ayhan'ı alırsa yerli bir stoper alarak, gerektiğinde hem sağ bek hem de defansif orta saha oynatabileceği bir oyuncuyu alarak büyük bir iş yapmış olabilir. Sassuolo 5 milyon euro istiyordu ama şimdi geldikleri nokta 3,5 milyon euroymuş. Galatasaray bu teklifi, bu parayı vermeye razı mı? Bence razı. Çünkü Kaan Ayhan'ı alırsa yabancı kontenjanı açısından da elini bir hayli rahatlatmış olacak. Yani stoper mevki için bir yabancı almayacak. Bu defa Luyindama'yı Kasımpaşa'ya veya başka kulübe kiralık olarak verirse Omar'ın sözleşmesinin feshedilmesi söz konusuymuş. Menajerine 400 bin euroluk bir teklifte bulunmuş. Peşin para verelim, sözleşmeyi feshedelim şeklinde. Eğer bunlar kabul edilirse, Omar ve Luyindama ile yollar ayrılırsa, ki Sacha Boey'un da İtalya transferinden bahsedildi ama şu ana kadar somut bir gelişme yaşanmadı. Eğer yollar ayrılırsa Luyindama ile Omar'la ve Kaan Ayhan transferi gerçekleşirse Galatasaray hem Icardi hem de Evander transferi konusunda bir hayli şans kazanmış olacak. Yabancı kontenjanı da önemli biliyorsunuz. Şimdi Icardi yarına kadar herhangi bir kulüple anlaşmazsa, ki şu ana kadar Icardi'ye talip olan net bir kulüp ortaya çıkmadı Avrupa'dan. Son dakikada bir sürpriz yaşanmazsa Galatasaray'ın şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'un da Cornelius'u sattıktan sonra Icardi için devreye girdiği iddia edildi ama Trabzonspor'dan Paris Saint-Germain'e ya da Icardi'nin sevgilisi ve menajeri olan Wanda Nara'ya giden bir resmi teklif yok. O bakımdan ben bu iddiaya mesafeli yaklaşıyorum. Şu anda masada, Türkiye'den masada olan tek kulüp Icardi için Galatasaray ve Galatasaray işte ücretinin 4 milyon euroluk kısmını, yani yarısını ödemek kaydıyla bu futbolcunun kiralık transferini gerçekleştirebilir. 1 Eylül'den sonra Galatasaray'ın şansı bir hayli artıyor. Her geçen saat aslında anlaşmadan, herhangi bir kulüple anlaşmadan geçen her bir saat yarına kadar Icardi'nin Galatasaray'da olma olasılığını kuvvetlendiriyor. Böyle bir gerçeklik var. Ben bu çerçeveden baktığımızda dünden bugüne Icardi'nin transfer olasılığının, Galatasaray transfer olasılığının çok daha yüksek olduğunu görüyorum.
Bunu söylemek istedim sizlere. Elbette ki bunun dışında sürpriz transferler de olabilir ama kolay değil. Yani transfer dönemi bittikten sonra her şeyi avantaj olarak görmemek lazım. Icardi bir sürpriz transfer. Kaan Ayhan belki bu sürpriz transferlerden bir tanesi olabilir. Ama istediğiniz bütün mevkiler için istediğiniz transferleri yapamazsınız. Çünkü zaten iyi oyuncular takımlarını bulmuş oluyorlar transfer dönemi kapanmadan. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Bir kez daha hatırlatıyorum. Evander transferi konusunda da Galatasaray'ın çalışması var ama işte elindeki yabancıları satmak zorunda. Galatasaray'ın önce bütün haklarını almak konusunda yaptığı teklif söz konusu Midtjylland kulübüne. Midtjylland bu konuda sessiz kaldı. Olmazsa bedelsiz kiralayalım ama sezon sonunda 6.3 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu koyalım diyorlar. Zaten oyuncunun babasıyla 4 yıllık kontrat üzerine bir anlaşma sağlamıştı Galatasaray. Futbolcu da gelmek istiyor ve bastırıyor bu konuda. Evander de gelirse elbette ki orta sahadaki yabancı futbolcu aritmetiğini Galatasaray'ın iyi ayarlaması lazım. Belki dizilim, belki oyun anlayışı açısından farklılıklar, değişik varyasyonlar geliştirmek zorunda kalacak Okan Buruk. Bütün bunları da göreceğiz ama ben Icardi ve Evander ama özellikle de Icardi transferinin çok güncel bir biçimde, daha güncel bir biçimde Galatasaray'ın gündeminde olduğunu görüyorum ve bu konuda bir gelişme yaşanacağına inanıyorum. Bu arada Ömer Bayram Eyüpspor'la kesin olarak anlaşma sağlayamadı. Henüz anlaşma sağlayabilmiş değil. Ama Eyüpspor'da ona talip olan takımlardan bir tanesiydi. Giresun istedi ama İstanbul dışında olduğu için buna sıcak bakmadı. Belli bazı yabancı oyuncularla da yollarını ayırabilir Galatasaray. Önümüzdeki günlerde Türkiye pazarı açık. Avrupa'da büyük ligler başta olmak üzere pek çok ligin transfer sezonu yarın itibariyle kapanıyor ama transferin açık olduğu Körfez ülkeleri var. Arap Yarımadası ki özellikle oyuncular Dubai'yi tercih ediyorlar. İşte merkezde yer alan kulüplerden iyi teklifler almaları durumunda örneğin Doha'ya gitmeyi tercih ediyor. Oyuncu para önemli ama gittiği kent de önemli yaşam koşulları açısından. Dolayısıyla oralara gidebilecek oyuncular da olabilir. Bütün bunları da takip edeceğiz ve edindiğim somut bilgileri yine her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.